Değerli arkadaşlar, maddeler üç halden meydana geliyor.
Katı, sıvı, gaz.
Sıvı, gaz.
Çok güzel. Bütün maddelerin içerisinde küçük küçük bir yapı olduğunu söylemiştik.
Tanecik. Atom.
Hücre.
Atom da diyebiliriz.
Hücre.
Olmaz. O canlıların en küçük temel parçası.
Tanecik.
Tanecik. Şimdi bizim konumuz gazlarla alakalı. Bütün maddeler tanecikten meydana geliyorsa gazlar da taneciklerden meydana gelir. Şimdi gazların tanecikleri eğer soğuk bir ortamdaysa enerjileri fazla mıydı, az mıydı?
Az.
Az.
Enerjisi az olanı böyle soğukta kalmış insanlar gibi düşünebilirsiniz.
Birbirlerine yaklaşıyor.
Birbirlerine yakın çiziyoruz arkadaşlar. Bu da gazı temsil ediyor. Şu yaptığım görsel de gazı temsil ediyor. Ama birisi enerjinin fazla olduğu, havanın sıcak olduğu ortamı temsil ederken birisi de havanın soğuk ve enerjinin az olduğu ortamı temsil ediyor. Daha önceki yıllarda maddelerin sıcaklığı arttıkça enerjileri ne yapardı?
Çoğalırdı.
Çoğalırdı. Biz bunu oyunlarla, müziklerle yapmıştık. Gaz olduğumuz zaman enerjimiz nasıl oluyordu?
Fazla.
Fazla. Yerimizde durabiliyor muyduk?
Hayır.
Duramıyorduk. O zaman bu da gaz, bu da gazsa şu daha enerjisi yüksek bir gazı temsil ediyor. Böyle havalara biz sıcak hava diyoruz. Nasıl havaymış?
Sıcak.
Sıcak hava.
O zaman maddeler ısındıkça tanecikler birbirinden uzaklaşır.
Uzaklaşır.
Bu hava nasıl bir hava olsun?
Soğuk.
Soğuk bir hava. Peki baktığınız zaman bu havaların hangisi daha sıkışık bir görüntü veriyor? Soğuk olan mı, sıcak olan mı?
Soğuk.
Biz sıkışık bir trafiğe baktığımızda trafik nasıl deriz?
Çok dolu.
Çok soğuk.
Yoğun. Yoğun.
Yoğun bir trafik deriz. O zaman böyle bir havaya çok yoğun diyeceğiz. Böyle bir havaya.
Az yoğun.
Peki böyle bir otobüse bindiniz. Böyle bir otobüste sıkış pıkış insanların arasından geçmeye çalışıyorsunuz. Sizin vücudunuza çok büyük baskı yaparlar mı?
Evet.
Peki insanların seyrek olduğu yerde yürürken üzerinize baskı gelir mi?
Hayır.
Hayır.
Geliyorsa bile az gelir, değil mi? Biz buna basınç diye tanımlayacağız. Eğer sıkışık bir hava varsa buradaki basınca yüksek basınç, buradaki basınca da.
Yüksek basınç. Alçak basınç.
Az.
Peki biz bunları bir askeri orduya benzetirsek hangi ordu daha düzenli ve daha güçlü bir görüntü sağlıyor?
Soğuk hava.
Burası mı, burası mı?
Yüksek basınç.
Soğuk hava.
O zaman savaş başlayacaksa buradan buraya doğru olacak. Buradaki hava şuradaki havayı iteleyecek. Bu şekilde yatay olan hareketlerimize rüzgar diyoruz.
Rüzgar.
Anlaştık mı? Rüzgar kavramı soğuk havadan
Sıcak hava.
Sıcak hava.
ya da yüksek basınçtan
Alçak basınca.
Alçak basınç.
ya da çok yoğundan.
Az yoğun.
Az yoğun.
Peki buradaki havaya baktığınız zaman bu hava yukarılara doğru çıkmamış değil mi?
Evet.
Aşağı tarafa doğru çökmüş. Biz buna alçağa doğru çöktüğünden dolayı alçaltıcı.
Sis.
Siz, sizde de evet aş- aşağıda kalıyor mantıken ama burada anlatmak istediğim o değil yani. Havanın yukarıya çıkma isteği var mı? Yok mu? Şuradaki havaya bakarsak da sıcaklıktan dolayı yukarılara doğru yükselmiş.
Yukarı çıkıyor.
Buna da yükseltici diyeceğiz.
Peki şunu sorabilirim. Bakın burada alçak basınç yazıyor. Buradaki kavramın adı ne?
Yükselti.
Aynı şey değil. Birinde baskının nasıl olduğunu söylüyorum. Birinde de havanın yukarıya çıkacak mı?
Havanın hareketi.
Evet, hareketi yukarı çıkıyor mu çıkmıyor mu? Ne zaman yukarı çıkıyormuş havamız?
Ee, alçak basınç.
Al canım.
Yani havanın sıcak olduğu yerlerde.
Sıcak havada.
Peki tanecikler yukarı çıkmazsa havada yağış bekleyebilir misiniz?
Hayır. Hayır.
Yağışın gelmesi için su taneciklerinin yukarı doğru yükselmesi gerekiyordu değil mi?
Evet.
O zaman soğuk havalarda yukarı doğru taneciklerimiz yükselmiyor. Burada bir bulut kavramı yok.
Olmuyor. Yani yağmur yok.
O zaman bulut yoksa yağış görmeyeceğiz. O zaman buradaki havaya bakalım. Su tanecikleri havadaki nem dediğimiz kavram yukarılara doğru yükselmiş mi?
Evet.
Evet.
Yükselmiş.
O zaman burada yağış bekleniyor.
Yağış var.
Anlaştık mı?
Evet.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Diyeceğim.